Ha bu camiyi çekeyim abi.
Fuat alacak sana bir tane 70-80 bin liralık telefon.
Ha bunu tamamlayayım da.
Ama gerçekten şu manzara güzel yani. Evet. Bu manzarayı her zaman bulamazsın.
Nerede bulacaksın? Ha bu dallarda da yaprak var ya, kar o yüzden var. Ha bile bile. Sen bile ne güzel çıktın gece yürüyüşe. Vay anasını be. Ey maşallah, ey maşallah. Bir de en güzel yer ha burada. Ha ışıkların, ışığın olduğu yeri görüyor musun Süleyman abi? Bak bak dallara bak dallara. <laughs> La ilahe illallah. Bu kadar güzellik olur mu ya?